Demek Fatma'nın katilini buldunuz.
Evet komutanım. Kadın Ali Haydar komutanımın ayaklarına kapandı resmen.
Nerede şimdi?
Taburda kaldı. Kızı istihbarata teslim ediyor. Anacığım, öyle güzel bir evlat yetiştirmişsin ki. Pırlanta gibi.
Sağ ol evladım. Sağ ol. Dua et emi. Senin de kalbin tertemiz maşallah. Dua et. Uyansın oğlum. Açsın gözlerini.
Anacığım, bildiğim ne kadar dua varsa ediyorum. Senin oğlun benim de kardeşimdir Feyzullah.
Mücahit. İyi olacak değil mi?
Yengem, sen hiç merak etme. Çok iyi olacak. Hem, hem istese de şehit olamaz ki zaten.
Ee, o ne demek öyle?
Yasakladım ben onu.
<laughs> İlahi. Deli misin, divane misin oğlum?
Yani deli olduğumu söylüyorlar. Ama doğru diyorum bak. Şehit olmak yasak ona. Feyzullah bizim gözümüzün bebeği, gönlümüzün çaylağıdır anacığım. Burada abisi dururken ondan önce şehit olmaz o. Dinler abisinin sözünü. Açacak gözlerini bak. Göreceksiniz açacak gözlerini. Vallahi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hem daha düğününüzde şahidi olacağım ben ona. Böyle siz evet derken <laughs> yerli yersiz şakalar yapacağım. Damat halayının halay başı olacağım. Böyle <laughs> kardeşimi havaya atıp tutmayı unutacağım. <laughs> Oo, daha çok işimiz var. Bak sözümü de aldım. Üç oğlunuz oluyor. İsimleri Mücahit bir, Mücahit iki, Mücahit üç. <laughs> Hem bir de kızınız oluyor.
Onun neymiş?
Mücahide.
Mücahide mi?
Aynen. E Cahit Cahide oluyorsa Mücahide neden olmasın yani? Değil mi? <laughs> Sonuçta. <laughs>
İlahi.
Ha? Hep gülsün yüzünüz ya. Şöyle gülün. Aslanlar gibi çıkacak kardeşim, göreceksiniz.
İnşallah, inşallah.
Hala gelmedi mi kendine?
Gelecek inşallah. Gelecek. Naz yapıyor. Ben biliyorum kardeşim.
İnşallah kardeşim. Canın geçmiş olsun. Anam. Uyanacak inşallah. Kendine gelecek Allah'ın izniyle. Merak etme.
İnşallah. Bu eşek sıpası doğduğunda da ağlamadıydı zaten. Korkuttuydu hepimizi.
Nasıl ağlamadı?
Bayağı. Bu böyle doğdu. On saniye hareket etmeden, hiçbir şey etmeden, ağlamadan kaldı. Dedim eyvah. Bir şey oldu oğluma. Doktorlar da korktuydu o zaman.
Aha. Al işte. Çay, çaylak aynı çaylak. Bombaları da hep son saniye etkisiz hale getirir. Gerilim seviyor yani. Ama açacak gözleri. Uyanacak kardeşim. Değil mi beyler? Tabii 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 açacak.
Açacak inşallah.
Açacak.
Heh, biri çıktı.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Doktor bey.
Sakin olun lütfen.
Allah'ım seni koru yarabbim.
Gözlerini açtı. Hayati tehlikeyi atlattı.
Allah be!
Allah'ım çok şükür ya.
Adam gerilim seviyor dedi. Ne dedim ben? Gerilim seviyor dedim, gerilim. Aslanım. Dedim dedim.
Doktor bey, görebiliyoruz değil mi?
Tabii ama kalabalık olmasın.
Ha, tabii tabii.
Tabii tabii. Aga yalnız ben, ben de girerim.
Anne. Kızım. Baba.
Oğlum, Feyzullah'ım nasılsın?
İyi misin annem?
İyiyim anacığım, iyiyim.
Feyzullah.
Boncuğum.
Çok korktuk.
Aslan kardeşim benim. Dedim değil mi size ben? Abisinin sözünü dinler dedim. Gitmez dedim bir yere.
O gözlerini açtı ya. Ben artık başka ne isterim ki?
Çok korkuttun bizi Sıpa.
Abi. Hayatımı kurtardın.
Bırakır mıyım seni oğlum? Aslanım benim.
Abim benim. Abim benim.
Maalesef belirtiler yoksunluk krizi belirtileri. Bir ilaç verdik, sakinleştirdi. Ama zor bir süreç bizleri bekliyor. Biz ilgileniyoruz, merak etmeyin. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Mücahit.
Komutanım size bakmaya geldim, iyi misiniz diye. Çaylak daha iyi bu arada.
İyi, çok şükür. Sen git, biz geliriz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl oldun?
İyi komutanım. Turp gibi maşallah.
İyiyim komutanım, iyiyim. Keşanlı abim sağ olsun. Can borcum var artık ona.
Bak bak laflara bak ya. Oğlum hepimizin veresiye defteri kabarık. Borca yazarsak oho.
Gerçekten ya. Birbirimize can borcumuz var diyemeyeceğimiz tek meslek bizimkisi galiba.
Çünkü zaten canımız birbirimize emanet.
<clears throat> Beyler bunu sonra aramızda mı konuşsak?
Yok yok ben alıştım. Ee, Keşanlı oğlum bana dün akşam bir sürü operasyon hikayesi anlattı. Ben tamam.
Nasıl ya? Anacığım hikaye be aga.
Hikaye değil mi? Eminsin Keşanlı?
Nabza göre şerbet komutanım. Ben de o iş.
İnşallah.
Gelirken fırından ekmek al.
Tamam ben kaçtım. Yormayın. Çaylağım bana lazım.
Emredersiniz komutanım.
Haberleşiriz. Hadi görüşürüz.
İyileşir, iyileşir benim Feyzi Minatörüm. Bir an önce iyileşir, hiç de komutanlarını yalnız bırakmaz.
Pardon. Feyzi Minatör mü dedin ablacığım sen?
He?
Anne.
Doğru duydun. Feyzi Minatör dedi.
Boncuğum.
Feyzi Minatör yakında sinemalarda. Dodaf dof dodaf.
Feyzi Minatör?
Ya ne Feyzi Minatörü? Benim kardeşim aslan parçası.
Yaktın beni anne ya. Naz nasıl komutanım?
Daha iyi olacak.
İnşallah komutanım. Allah ayırmasın sizi. Yani şey... Nazlı yenge iyi olsun anlamında şey ettim ben. Ya.
Nazlı'ya o kötülüğü yapan şerefsizi de enseledik. Merak etme sen aslanım. Cezasını çekecek.
İyi komutanım.
Afiyet olsun beyler.
Sağ olun. Sağ olun size de komutanım. Keşke çaylak da olsaydı.
Ben şimdi bir hastaneye gidip göreceğim onu. Saniye saniye geçerim bütün detayları. Bak, kafayı duvarlara vuracak.
Çolak belasından da kurtulduk nihayet.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu kadar sevenimiz olduğu sürece çolak gider, topal gelir, topal gider, başkası gelir.
O da doğru gerçi.
Komutanım, televizyonlara haberlere bir şey çıkmadı değil mi?
Bir süre çıkmaz. Gizli tutuyorlar.
Ya böyle içimde acayip bir neşe var. Çok mutluyum ya.
Çık oğlum masaya oyna.
Oynarım ne var? Şerefsizlerin başını yakaladık ya. Biz oynamayacağız da kim oynayacak? He? Tatlı dile güler yüze, doyulur mu doyulur mu? Aşkınan bakışan göze, doyulur mu doyulur mu? Tatlı dile güler yüze, doyulur mu doyulur mu? Aşkınan bakışan göze, doyulur mu doyulur mu? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Zülüflerin dönse yüze, yar badeyi sunsa bize, lebleri meymemeze, doyulur mu doyulur mu? Zülüflerin dönse yüze, yar badeyi sunsa bize, lebleri meymemeze, doyulur mu doyulur mu? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Annem nerede boncuğum? Yalnız bırakmasaydın keşke.
Aa, aşağı indi herhalde. Sabahtan beri bunaldı burada.
E yanına gitsene sen. Ha?
Git yenge git. Aman kaynananın diline düşme. Bak sonra gittim de ilgilenmedi der. Onu der, bunu der. Uğraş dur.
Yalnız ben de burada yaşamıyorum. Ayrıca buraya da misafirliğe gelmedik.
Ya ne fark eder?
Sen git de ben de çaylağıma operasyon detaylarını anlatayım.
Ha, tamam. Sizin derdiniz belli oldu. Duramıyorsunuz değil mi?
Ama bu çok büyük bir olay boncuğum. Dinlemem lazım. Zaten yanlarında yoktum.
İyi. Ne haliniz varsa görün.
Boncuğum benim be.
Çok agresif lan.
Çok çok. Ee abi anlat ne oldu ya?
Çolağın eline kelepçeyi vurduk aslanım.
Vallahi mi komutan?
Allah.
Ee?
Şimdi dört duvar ardında bizim istihbaratçılar bir güzel ifadesini alıyordur.
Ahmet Kartal komutanımın da intikamı alın diye sonunda. Ee abi anlat sonra ne oldu?
Baştan başlayayım. Epey olaylı oldu. Önce bize bu çolağın kafayı yediği haberi geldi. Oraya buraya saldırıyormuş manyak. Sonra komutanım hepimizi topladı. Bir konuşma yaptı. Artık dedi. Zamanı dedi. Geldi dedi, geldi.
Ben yoktum abi ya.
Ya.
Ee?
Gittik sonra. Toplandık, bindik helikoptere. Marşlar, bilmem neler. Bağıra bağıra gidiyoruz. İndik helikopterden çatara patara, çatara patara. İnni Yemenli, yenni Yemenli.
Beyler. Hadi hazırlanın çıkıyoruz. Keşanlı nerede?
Çaylağın yanındadır komutanım.
Hemen arayın. Hadi.
Bak mis gibi tarhana çorbası annem. Şifa niyetine. Bak geliyor uçak bak. Bak hadi aç.
Ne uçak nedir ya? Kocaman adam olduk.
Şişt, anne karşı gelinmez. Hastasın oğlum sen. Uçak geliyor dediysem uçak geliyor. Aç ağzını.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Bak.
Aç aç. Uçak geliyor uçak. <laughs> Aa, insansız çorba aracı da olur bak. İç ya.
Abi içe nedir ya?
İç la işte.
Oh iç.
Yok artık ya.
Kıskandı seninki. Gel anne. Gel kuzum ben sana da içirim. Gel. Aç ağzını bakayım. Hı, bak uçak geliyor bak.
İçir anne içir.
Hadi aç ağzını benim canım sıkma. Ah. Oh.
Söyle Tahir. Tamam geliyorum hemen.
Ne oldu abi? Kötü bir durum mu var?
Yok bir şey aslanım, bizim her zamanki işler. Sen iyileşmene bak, düşünme bizi, tamam?
Abi haber verin bana olur mu?
Oğlum Allah yolunuzu açık etsin. Güç kuvvet versin. Ayağınıza taş değmesin inşallah.
Sağ olasın anacığım, Allah razı olsun.
Ha kuzum.
Sağ ol.
Hadi.
Hadi Allah'a emanet.
Sen koru ya Rabbim.
Hadi koçum. Bak birkaç adım daha at, yürüyeceksin.
Oh, gel annem, gel, gel oturalım, gel. Oy, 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 oy kurban olsun sana. Oy.
İyi misin?